Merhaba, bugün H T M L derslerine devam ediyoruz. Bugün A tagini göreceğiz hep birlikte. Ondan önce e, şunu belirteyim. Biliyorum fark, farkındayım. Siz şu an çok sıkıldınız. Daha çünkü görsel olarak bir şey katmadık. C S S'e geçmedik. Bunu geçen derste belirtmiştim. Yani Instagram'dan mesaj attığınıza göre sıkılmışsınız. Yani biraz bekleyin. üç dört ders sonra C S S'e geçince biraz zevk almaya başlayacaksınız bu işten. Yani sadece bekleyin, bir üç dört ders sonra geçeceğiz C S S'e. Şimdi bugün e, A tagini göreceğiz dedik. A tagi ne işe yarıyor? Bu abimiz şu işe yarıyor. Site içi veya site dışı yönlendirmelere yarıyor. Yani en basit örneğiyle şöyle örnek vereyim size. Sitenizden Facebook'a bir çıkış linki vereceksiniz. E, bu A tagini kullanarak verebilirsiniz. Ya da site içi dolaşımda, yani bir dünya fonksiyonu var. Hemen bir kısaca size göstereyim. Geliyorum. Projemi açıyorum. Ders diye zaten açmışım ben. A H T M L'imizi başlatalım. Ders diye bir başlık atalım. Bakıyoruz, boş. Gördüğünüz gibi henüz bir şey yapmadım. Bunun kullanımı şu şekilde. E, gene A yazıyoruz. Href diyoruz. Şimdi href dediğimiz şey nereye yönlenecek? Şimdi nereye yönlendirecektik? Facebook'a. H T T P S diyelim. Facebook nokta com diyelim. Ya da Facebook diyelim de kafanız karışmasın. Şimdi neye basınca gidecek peki? Yani böyle yaparsak boş bir ekran gözükecek. Şimdi şöyle yapalım. Beni Facebook, Facebook'a yönlendir diyelim. Sonra kapatıyoruz. Yani her zaman kapatma tagimizi unutmuyoruz. Şimdi bakalım. Şimdi tıklayınca Facebook'a gidecek. Doğru gitti. Şimdi bu basit anlamdaydı. Şimdi burayı bir web sitesi olarak düşünün. Yani ya da bir örnek yapalım. Haber diyelim. Gelelim haberlerimize tıklayalım. Şimdi az önce site dışı e, bir yönlendirme yaptık. Burada her zaman site içi yönlendirme yapılır. Bakın burada mesela gündemde e, bir A tag'i kullanılmış. Gördünüz mü? Şey, e, sitenin içinde farklı bir yere gidiyor. Yani dünyaya tıklıyorsun, site içinde dünya şeyi açılıyor. Bunlar yeni sekmede açtırılıyor. Onu da hemen göstereyim. O da şu iş şöyle yapılıyor. Target diyoruz. Alt tire blank, yani yeni bir sekmede gönder beni diyoruz. Geliyoruz, burada da aynısını yapıyoruz. Bakın gördünüz mü? Yeni bir yerde gidiyor. Şimdi biz de site içi yönlendirme yapalım. Kafanızda bir şeyler oluşsun. Burayı bir ana sayfa olarak düşünün. Hatta şöyle yapalım. Ana sayfa diyelim.
Yoruldum konuşurken ya. Sayfa iki diyelim. Ben sayfa, sayfa iki diyelim buraya da. Buna da bir başlık atalım. Ben sayfa ikiyim. Şimdi ne yapacağız? Sayfa birden sayfa ikiye bir geçiş yapacağız. Yani site içi dolaşımdaymışız gibi düşünün, hayal edin. Geliyoruz. Diyoruz ki beni sayfa ikiye yönlendir. Burayı siliyorum. Sayfa iki nokta H T M L diyorum. Bunu bir çalıştıralım. Bakın ana sayfadayız. Ana sayfada olduğumuzu varsayıyoruz. Diyorum ki beni sayfa ikiye yönlendir. Tıkladım. Yeni sekmede sayfa ikiyi açtı. Ben yeni sekmede olmasını istemiyorum. Tıklıyoruz. Sayfa ikiye gitti. Şimdi bu derste bilmeniz gereken, yani ezberlemeniz gereken sadece şu tek mantığını zaten söyledim. Çok basit. Yani bir de şunu da ezberlersiniz artık. Yani şu anlık çok mecbur değilseniz, yani şu an öyle bir zorunluluğunuz yok. Bunu bilseniz de olur şu anlık, bilmeseniz de olur. Yeni sekmede açtırma olayı. Buna tekrar bir bakalım. Şimdi gördünüz mü? Bakın yeni sekmede açıyor. Basit bir dersti. Şimdi bir sonraki derste görüşmek üzere.